Ajanda Podcast'ten merhaba. Bugün Ekoanaliz günü ve gazeteci yazar Sinan Doğan bizimle beraber. Tek Referans Genel Yayın Yönetmeni, haberleriyle ses getiren son dönemin öne çıkan yayın mecralarından biri Tek Referans. Sinan merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, valla tuhaf bir hafta geride kaldı. Ee, bir iddianame gördük iki gün önce. Ee, yani gördük de hani bir bakışta da göremedik, üç bin altı yüz sayfa olduğu için e, C H P bile şöyle doğru düzgün okuyup bir tepki veremedi e, hala. Böyle bir ilerledikçe sanırım e, tespitler, tutarsızlıklar kendilerince yakaladıkça sanırım şey yapacaklar, e, daha kapsamlı bir açıklama yapacaklar gibi geliyor. Hani o ayrı bir mesele. Onun dışında e, Gürcistan'da düşen bir Türk Hava Kuvvetleri'nin uçağı vardı. yirmi askerin şehit olduğu haberi vardı. Ama e, ekonomide herhalde hani bir önceki haftanın gündemi ya da gündemsizliği e, aynen devam ediyor gibi. Ne diyorsun?
Evet, e, belki iddianameden <clears throat> açılmışken e, bu konuda hani İzmir'i ilgilendiren e, birkaç boyutu var. E, iddianame, iddianamenin e, İmamoğlu...
Rüşvet iddialarına konu olan İzmirli e, bazı firmalar ya da isimler söz konusu.
Evet. Evet. Evet, yani bir kere e, işte Sarp Yalçınkaya diye e, Teco Petrol'ün e, sahibi Aliağa'da ve merkezli ama Türkiye'nin birçok yerinde şubesi olan bir iş insanı e, itirafçı oldu.
Hı hı.
Bu operasyonda adı geçiyor. E, onun e, şeylerini ok- okuma fırsatım oldu iddianamede. E, hani tabiri caizse bomboş şeyler. E, yani kara para aklama ve e, çeşitli operasyonlara karışmış ama hani bunun İmamoğlu'na bağlamak böyle o kadar zorlayıcı olmuş ki e, işte Aliağa'dan bazı iş, iş insanlarının isimleri geçiyor. Onlarla ortak oldu falan diyor ama konuyla da ilgisi yok. E, bir de e, Batıçim e, min, e, bundan Batıçim'in sahipleri olan e, inşaat grubunun işte rüşvet verdiği iddiaları var. E, bunlar tabii iddia, iddianamede yer alıyor.
Ya adı üstünde iddianamede yer alan iddialar bunlar.
Evet, yani orada suçlanan kişilerin e, savunmalarını e, takip edeceğiz.
Kaldı ki kamuya açık bir iddianame e, ve hani burada geçen isimler de artık bu bilgi bir e, açık istihbarat haline geldi.
Doğru, doğru.
O yüzden
Belki orada şey diyebiliriz. Sonucu ne oldu? E, Batıçim grubunun C E O'su ve çimento sektörünün, inşaat sektörünün önde gelen isimlerinden Bülent Candaş, e, önceki sabah e, ön, yani iddianamenin açıklandığı gece istifasını verdi.
Hı hı.
E, Batı Çim ve Batı Söke'nin C E O'suydu bu. E, çünkü iddianamede verdiği ifadelerde patronlarını da suçluyor. Yani bir anlamda, gizli, gizli anlamda. Yani, e, para çıkışı oldu ama benim alakam yok diyor. Dolayısıyla bir, orada bir kelle kesme operasyonu oldu. Hani, e, İzmir'in bildik bir firması olduğu için bunu da burada iletmemiz gerekiyor. E, aslında ekonomi şöyle, e, ekonomide çok hareket yok. E, çünkü hakikaten takatsiz kaldı ekonomi. E, Mehmet Şimşek'in işte o sıkı para politikası sonuçlarını verdi. E, kimsede para yok. E, sanayi, e, ve ticaret kesimine para akışı kesildi. E, aslında Ankara'da hareketli bütçe görüşmeleri var. Yani o bütçe görüşmelerinden, e, çokça haberler, e, çıkıyor, okuyoruz. E, bakanlıklar kendi bütçelerini, bağlı kuruluşların bütçelerini savunuyor. E, bütçeye bakıldığı zaman, e, se-, acaba seçim bütçesi mi, e, hazırlanıyor gibi, e, intibalar da var. Bu yönde düşünceler de var. E, ama bir noktaya da, e, daha başka bir noktaya değinmemiz gerekiyor. Türkiye'deki sanayisizleşme. E, sen de takip ediyorsun.
Evet.
E, artık, e, yurt dışına giden firmaların sayısını, e, saymayı bıraktık. Yani çok sayıda firma, özellikle, e, iş gücü, e, yoğun sektörlerde, tekstil gibi sektörlerdeki firmalar, özellikle de, e, bu küresel, e, alıcı firmaların tedarikçi olarak konu, yeni konumlandığı Kuzey Afrika ülkelerini, Mısır'ı, Tunus'u, Fas'ı tercih ediyorlar.
Hı hı.
Bu ülkeler, e, biliyorsun Amerikan ve Avrupa destekli, e, çeşitli gümrük avantajlarına sahipler.
Teşvik, teşvikler de var oralarda. Evet, evet.
İş gücü maliyetleri, e, sömürü o kadar yoğun ki, yani Türkiye'den bile daha ucuza çalışabilecek insan kitleleri var, e, or-, oralarda.
Tabii.
Avrupa'ya lojistik avantajları var. Yani Fas, Tunus, Cezayir gibi ülkeleri düşünürsek Mısır da sayılabilir. Mısır da ana bir rota üzerinde. Dolayısıyla, e, burada, e, belki Ekonomi Gazetesi'nden, e, Ekonomi Gazetesi'nden meslektaşımız Aysel Yücel'in geçtiğimiz hafta, e, bir haberi vardı. D S V, e, Lojistik e, C E O'su Ozan Önder'in bir açıklaması var.
Hı hı. Evet.
Yani Türkiye'de, e, bu çok çarpıcıydı. İş dünyasında da yankı buldu. Türkiye'de, e, para kazandığımız neredeyse tek alan fabrikaları Mısır'a ve Fas'a taşımak diyor. Hani Türkiye'de yük yok.
Çok, çok ilginç. Çok, çok, çok ilginç.
E, evet, yani yük olmadığı için, e, hani böyle it-, ithalat, ihracat malından çok fabrikaları söküp e, o ülkelere taşımak e, bir lojistik firması açısından, küresel bir lojistik firması açısından en karlı alan olmuş.
Hı hı, hı hı.
Hani e, vay halimize e, demek gerekiyor.
D S V örneği, e, röportajı ya da haberi diyeyim, e, gerçekten bu işin boyutlarını net bir şekilde ortaya koyuyor ya.
Evet.
Evet.
Yani biz fabrikada üretilen şeyleri taşıma, e, taş, e, taşımaktan, ihraç etmekten bahsederken fabrikanın kendisi taşıyoruz.
Fabrikanın kendisini artık taşıyor.
Yani e, keşke bir teknoloji ta- taşıması olsaydı bu. Çin gibi, hani Çin emperyal bir e, büyüme vizyonu içerisinde nasıl kendi fabrikalarını Türkiye gibi, e, işte Bangladeş gibi farklı ülkelere taşıyarak oralara yayılıyorsa e, bu bir başarı.
Hı hı. Hı hı.
Ama Türkiye'ninki hani e, acziyetten ya da e, tedarikçi ana firmalar böyle istediği için hani oraya taşıyorlar.
Evet ya.
E, rekabet kısmında çok şey söylemeyeceğim. Yani hani Türkiye'de işçilik pahalı da onlar taşıyor kısmında çok e, haklılık payı olduğunu düşünmüyorum. E, çünkü Türk burjuvazisi, burada da konuştuk. Türk sermaye kesimi çok şey, e, naif, yani negatif anlamda söylüyorum bunu, direngen değil. E, yeni yollar, yeni yöntemler e, becerisine sahip değil. Çünkü devlet teşvikleriyle, e, ucuz iş gücüyle ve üstelik sık sık yapılan devalüasyonlarla, hani kur düzeltmeleriyle hep ayakta kalmak e, dışında hani maalesef başka bir yeteneği yok. Son birkaç yıl içerisinde inanılmaz şekilde yurt dışına kurulan şirketler, yani Türk firmaları yurt dışına şirket kuruyor, yeni bir tesis satın alıyor. Güneş enerji santrali satın alan var mesela Romanya'da. Bunları bir başarı, işte Türk'ün büyük gücü diye okuyabileceğimiz gibi e, yurt dışına sermaye transferinin ya da servet transferinin bir boyutu olarak da okumamız gerekiyor. Hani Türkiye'de e, maalesef hangi teknolojiyi yurt dışına taşıyacak ya da hangi, atıyorum e, Almanya'da kuracağı bir fabrikayla Alman pazarına hitap edecek hali yok. Buradaki firmalar hem e, siyasi ortamın güvensizliği, iktidarın baskıcı e, politikaları, e, hem de e, o kazandıklarını güvence altına alabilmek için anlaşılan paralarını yurt dışına taşıyorlar.
Valla Sinan, burada aslında e, ben bunlara artık mülteci şirketler demeye başladım. Yani şimdi bir insan neden göç eder? Yani Diyarbakır'ın bir köyünde, Şanlıurfa'nın, Mardin'in, Şırnak'ın e, bir köyünde yaşayan bir aile neden Ankara'ya, İzmir'e, İstanbul'a göç eder?
Yani bunun sosyolojik, ekonomik bir sürü sebebini, kültürel bir sürü sebebini sıralayabiliriz. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de yaşayan bir doktor, işte mühendis, sanatçı neden Avrupa'ya göç eder? Yani Diyarbakır'dan, Şanlıurfa'dan, Mardin'den, Şırnak'tan gelen orada bulamadığı şeyi bulmak için geliyor. İstanbul'dan, İzmir'den, Ankara'dan Avrupa'ya giden de İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de bulamadığını bulmak için Avrupa'ya gidiyor. E şimdi şirketler de eğer, fabrikalar da eğer yurt dışına gidiyorlarsa burada bulamadıklarını bulabilmek için oraya gidiyorlar.
Evet.
Nedir onlar? Temelde üç e, madde, üç kalemdir bu. İşte ham maddenin e, maliyeti, üretim maliyeti, ham maddenin maliyeti. İkincisi ham madde erişim. Yani tekstilciyseniz mesela ham maddeye erişebileceğiniz bir ülkeye giderseniz varsa.
Hı.
Üçüncüsü de finansmana erişim. Çünkü Türkiye'de artık finansmana erişim de hani tamam para belki kredi bulabilme bile bulabilirsiniz ama maliyetleri çok yüksek. Yani Şırnak'ın bir köyünde e, neyi bulamayıp İstanbul'a geliyorsa, İzmir'e geliyorsa buradaki fabrikada sanayici de yatırımcı da bu da bulamadığını bulmak için oraya gidiyor. Bu da bunları mülteciyle haline getiriyor.
İşte keşke
Yani e, Avrupa'ya kaçan, ya da Avrupa'ya yerleşen diyeyim, kaçan illa kaçmak, hani niye kaçsın? Bir tercihtir bu.
Evet.
Yani Avrupa'ya yerleşen bir mülteci birey gibi e, yurt dışına Avrupa'ya, işte Kuzey Afrika'ya yerleşen mülteci fabrikalar, mülteci şirketler diyorum ben buna.
Evet, keşke öyle olsa ama bir boyutu da işte şey, yani buradaki kazanılan varlıkların yurt dışına taşınması orada, e, yani orada ne yaptığına ba- bağlı. Yani orada da üretici bir faaliyette bulunuyorsa, oradan da kazandığını Türkiye'ye getiriyorsa sorun yok ama
Ama aynı şey işte yani buradan bir doktor, bir mühendis yani buradan kazandığı bir işte know-how'la, eğitimle oraya gidiyor.
Evet.
O fabrikada burada işte kazandığı o know-how'la, mühendislikle, üretim kapabilitesiyle, şunla bununla oraya gidiyor. Hani oradan kazandığını geri Türkiye'ye getir. Hani bir doktor Almanya'da kazandığını geri Türkiye'ye ne kadar getirirse o da o kadar getirecek.
Evet. Bu da sanayisizleşmeyi işte konuştuğumuz konu, e, hani bunun, bunun da e, bir başarı öyküsü gibi mi sunmalı yoksa bir acziyet olarak mı ve ona göre önlemler mi almalı ekonomi yönetimi? E, geçtiğimiz günler bir iş insanıyla konuşuyorduk. O da ilginç şeyler söyledi. Onu da burada zikredeyim. E, eskiden fabrikasına yatırım yapmak için insanlar yazlıklarını satarlardı. İşte ya kiradaki evimi satayım, fabrikaya koyayım derlerdi. Şimdi iş insanı dedi ki ya e, sahibinden nokta com'a bakıyor musun? O kadar çok satılık e, fabrika var ki dedi. Yani e, eskiden, e, yazlığını satıp, e, konutunu satıp fabrikasını yatıran adam şimdi fabrikasını satıp işte villa alıyor, toprağa, taşa, e, inşaata yatırım yapıyor. Bu da sanayisizleşmenin bir başka bir boyutu. E, yani bu çok acı. E, neredeyse bir villa, Urla'da, Çeşme'de bir villa fiyatına fabrikalar satılık. E, o fabrikalarda halbuki, e, fabrika deyip geçme. Hani, e, çatısı, e, penceresi şey olan bir fabrikada işte içine, e, yapıda içine makinaları koyunca yüzlerce insana, e, iş sağlıyorsunuz, e, geçim sağlıyorsunuz. Bu da, e, can sıkıcı. E, bir de şeye değinmek istiyorum. E, Denizcilik Genel Müdürlüğü her ay, e, şey açıklıyor. İşte Türkiye'deki limanlardaki, e, yük hacmini açıklıyor.
Hı hı.
İşte çeşitli verileri açıklıyor. Mesela Evet.
Önemli göstergedir. Önemli göstergedir.
Şimdi Türkiye'de, e, konteyner, e, yükleri, yani gemiyle taşınan ama nitelikli malları ifade eder kon-, konteyner. Diğer yü-, yükler şeydir mesela, dökme yükler, işte demir çeliktir, petroldür.
Hı hı.
Ama, e, konteynerde taşınan ürünler daha çok bitmiş ürünlerdir. Yani katma değeri yüksek ürünlerdir. Şimdi Türkiye'nin konteyner, konteyner, e, yerleştirme trafiğine bakıyorsunuz. Geçen yılla neredeyse aynı, yani sabit duruyor. Fakat, e, İzmir ve Aliağa limanlarındaki rakamlarda çok ciddi düşüşler var. Yani geçen yıl bu zamanlar iki milyon İzmir ve Aliağa'daki üç konteyner limanında iki milyon T U'luk bir konteyner yerleştirilmişse, e, bu, e, ilk on ayda bir nokta altı milyon T U'ya düşmüş durumda. E, şeydeki, e, İstanbul, Kocaeli, Tekirdağ bölgesindeki limanlar, yani Marmara'daki limanlarda birazcık daha, e, yatay seyretse bile küçük de artışlar var. Mesela Aliağa'daki üç konteyner limanı, Aliağa Liman Bölgesi, e, geçen yılı iki bin yirmi dört yılını, e, üçüncü sırada bitirmişti.
Hı hı.
Şu an beşinci sıraya düştü.
Evet.
Yani bu Ege bölgesindeki, yani Türkiye'deki bu ekonomik krizin, sanayisizleşmenin, e, Ege bölgesinde daha sert yaşandığının da bir göstergesi. Bunu jeopolitik riskleri, işte Kızıldeniz krizini, e, Kızıldeniz'den gemilerin, e, geçmesindeki, e, sıkıntıları düşünerek de söylüyoruz. E, anlaşılan Ege bölgesi, e, daha yakıcı şekilde yaşıyor. Bir de şunu düşünmek lazım, bu konteynerlerin hepsi dolu değil. Yani, e, Devlet Genel Müdürlüğü boş konteyner trafiğini de bunun içine atıyor, e, ekliyor.
Evet.
Yani dolayısıyla e, yüzde yirmi, yüzde yirmi beşlik bir kayıptan bahsedebiliriz. Yıl sonuna kadar da bu rakamlar devam edecek. Bu da e, Ege bölgesi ve İzmir'in e, sanayi gücünün Türkiye'nin de e, ötesinde şiddetli bir şekilde azaldığını gösteren e, önemli bir gösterge.
Ee, bir hareketlilik var ama böyle bir hareketlilik var aslında. Güzel bir özet oldu, güzel bir çerçeve oldu Sinan. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, önümüzdeki haftanın, önümüzdeki günlerin e, bugünden daha iyi olmasını, daha güzel, daha e, hayırlı olmasını temenni ederek kapatalım. Ee, hem ekoanalizi hem bu haftanın son ajanda podcast'ini teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Sağ olasın.
Güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyoruz Sinan'la beraber. Pazartesi günü tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.